Şu oyunda bir de şunu çözebilseler, şöyle bir oyun akışkan olsa E T S gibi. Mükemmel ötesi olacak da. Bir şu oyun altyapısını yapamadılar yani. Of.
Alles verschüttet.
Döndüremedim ya la. Bayağı döndüremedim yani. <laughs> Aleykümselam.
Edremit Belediyesi'nden Baran Önen'e bağlanıyoruz. Baran.
Evet Baran.
Evet Sayın Sezer, şu anda olay yerindeyiz.
Enkaz altındayım.
Allah kayıyor, tamam kayıyor, anladım, kayıyor tamam.
Ula kayıyor. Oğlum şerit şeritte durmuyor. <laughs>
Son, son aldığımız haberlere göre hiçbir vatandaşımızın zarar görmediğini.
Otomatik kullanacağım bugün. Aracımız normalde de biliyorsunuz otomatik. Dar bir alandan. Ne yapıyorsun dayı ya? Çıkıyoruz işte. Eşek kadar aracı görmüyor mu ya? Şöyle dar bir alan. Yolcular birazcık memnuniyetsiz ayrılacaklar bizden ama ne yapalım? Şurada otobüs test ediyoruz. Kendi şehrimize gidiyoruz şurada. Allah, araba tam kör noktaya denk geldi vallahi, görmedim. Lan. Araçta dört kişi var. Aşağı inerler, inerler de döverler yalnız beni. Abi. <laughs> O neydi öyle? Eyvah eyvah. Küçük bir kaza mı? Siz buna küçük diyorsanız demek ki büyük kaza yaşamamışsınız. Abi o neydi? <laughs> Eyvah eyvah. Evet, Ferhat'a yine güzel bir içerik. Bu arada City Car'ı çekmeye başladık biliyorsunuz. İki bölüm çektik. City Car'dan da Ferhat'a güzel içerikler çıkacaktır diye düşünüyorum. Çünkü daha öyle çok seri videolar çekmedik böyle makaslara. Ya abi <laughs> dalga mı geçiyorsun ya? Bak beni götürüyor bak. Bak beni götürüyor bak. Bak bak olaya bak bak. Bak beni götürüyor şu anda.
Hasar yükseldi mi yine? Ya abi şuna bak ya. Yani bir şey demiyorum. Rotayı da değiştirdi benim ya. Ey Allah'ım. Ula ne güzel gidiyorduk, dokundurduk. Hadi bir dorse olsun istedim yani, dorsesiz. Söyleyeyim ya, dorsesiz hani gitmeyelim, herkes dorse alsın diye. Almayan arkadaşlarımız var ama. La oğlum. Dönmüyor <laughs> zaten araç. Belliydi böyle olacağı zaten. Lan önümü kapatma, kapatma. Araç bayağı basıyor. Baksana anlık hızlanıyor ya bu araçla ilgili galiba. <laughs> Hiç normal değil çünkü bu. Şurada önümüzde şehir var zaten. Orada yavaştan bitiririz. Ama <laughs> Mert buna bir el at, bu böyle olmaz. Araç vallahi yolda zor duruyor ya. Anam ne oluyor? Oğlum ne oluyor? Yan yan gidiyoruz. Tamam, yokuş aşağı sıkıntı yok. Yardır. otuz otuz bir ile yardır. Yalnız arkadan römorklar ittirdikçe araç kayıyor. Anam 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 anam. <laughs> Hayda, burnu havaya kalktı. Ee, nasıl döneceğiz buradan? E, kaldık <laughs> burada. Havaya kalktı. Dur arkadan çekelim şöyle ya. Bu, bu da yemedi, dur. Önden alalım. Heh, tamam. <laughs> Burnu havaya kalktı. Bak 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 bak. Aa, dönmüyor. Oğlum dur lan. Heh, şöyle. Traktörle yan yan. <laughs> Traktörle drift. <laughs> Abi çok iyi ya. Lan dur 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 dur. Aha burnu havaya kalktı yine. Şey, arkası havaya kalktı yine. Çok iyi ya. Lan oğlum dur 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 dur. Sakin ol, sakin ol, sakin ol, sakin ol oğlum. Sakin. Anam aşağı düştük. Ay Allah'ım. Heh.
Evet, traktörle ses duvarına çarpmışız. Neymiş? Bu yorumun aynısı Fernbus'ta da vardı. Süper. Vallahi otobüs güzel olmuş. Benim hoşuma gitti ya. Tam Scania Touring yani. Hop bir makas. Allah. Her şeyi çarpmak mı? Ulan ilk defa çar- çarptık. Adamı hasta etmeyin ya. Yolcuların memnuniyeti, memnuniyeti düştü.
Bırakın gelsin.
Bir ara İsmail abi geçsin konvoyun başına.
Adı- adı-
Hayır. <laughs> İsmail abi ne diyorlar bak.
Mı?
Adı Lewis mi?
Ee, yok Süper V sekiz diye biri geçti.
Lewis de biraz önce takılıyordu.
Tamam, o şimdi geçti. Baba kazaya bak. Onlar sakat ha, haberiniz olsun arkadaşlar.
O şimdi asker.
Dikkat edin.
Kardeş onlar sakatsa biz de deliyiz yani.
Aynen.
Hadi
Yok, sıkıntı yok da.
Fark eder mi ya?
Hayır illa aşağı mı inelim?
Evet, dayılar ateş yapmış. Evet, alt katımız burası. Alt kattan yukarıya doğru şimdi tırmanacağız. <clears throat> Sonra peronların olduğu yere. Bayağı büyük yapmışlar, güzel olmuş yani. Oh, hasara bak. Biraz yapıştıralım bakalım. Gerçi evet, o yollara geldik sanırım. Şuradan sıyrılmaya çalışalım. Aman, aman kardeş, aman. Aman, aman. Evet. Kazasız video bitirmiyoruz arkadaşlar. Bir önceki videoda <laughs> söylemiştim. Kaza yapmadan videoları bitirmiyoruz. Burası biraz rahat geçer gibi ama ilerleyen taraflar sıkıntı yaratabilir. Evet, mesela şurası. Şuradan geçelim. Hiç kendimizi sağa atmayalım. Evet, bir yere takıldık. Evet abi, arkası takıldı. Çapraz çıkmaya çalışacağım. Mario Map'te Allah. İşimiz çok zor. El freni bile tut tutmuyor abi. Kaldıramıyorum otobüsü şu anda. Bak. Stop etti. Direkt stop. Bak, ayağımı çektiğim anda kayıyor <laughs> zaten.
Hızlı gelecektik. Yapmayacaktık böyle bir şey. Deneme amaçlı bir şeyler yapalım dedik. Ama şöyle salalım geriye doğru o, o, otobüsümüzü. Aha ne oldu ona? Haritanın içine girdi. Allah. Allah Allah. Abi fren tut. Ana şuna bak. Otobüs yerin içine girdi. Ya şuna bakar mısın? Zaten şurada lastik boşa dönüyor. Hop tekrar asfalta oturuyor. Yok bak biz buradan çıkamayız. Kaç kenara, kaç kenara, kaç kenara. Yani şöyle biraz geri gitsin. Şuradan kaptıralım bir de.